Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, fazileti siz değerli takipçilerimin üstüne olsun. Ee, YouTube'dan bir canlı yayın açmak istedim. Ee, kaç kişi izliyor ama onu da bilmiyorum ama YouTube'dan bir canlı yayın yapmak istedim. Ee, bu zamana kadar yanımda olduğunuz için, gerek abonem olduğunuz için, gerek beni takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden bin kez razı olsun. Böyle bir e, zor e, şartlar altında e, videolar çekiyoruz, atıyoruz. Hepinizden Allah bin kez razı olsun. E, iyi ki de varsınız. E, canlı yayını paylaş diyor şuradan. E, evet, Facebook'a girelim. Yani bu ülkede bir şeyler yapmak kadar zor bir şey yok. Her gün yüzlerce muhatap oluyor. Yüzlerce insanla sorunlarını dinliyoruz. Ama değerli takipçilerimden daha bizlere güç katmanız için sizlerden rica ediyorum. Özellikle özellikle rica ediyorum. YouTube kanalımıza takipçi olun. Daha takipçileri arkadaşlarınıza önerin. Çünkü çok zor şartlar altında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizler medya sektörü olarak yandaş medya değil, köleleşmiş medya değil, sizin sesiniz olmaya çalışıyor. Sizler bizleri takip edin ki sesimiz daha net ve gür çıksın. Sizler bizlerin yanında olun ki daha iyi noktalara, daha iyi yerlere ulaşalım. Sesimiz kısıtlanmak isteniyor. Sesimiz duyurulmamak isteniyor. Lütfen sizlerden rica ediyorum. YouTube kanalıma bu zamana kadar gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Sizler bizlere güç, kuvvet olacaksınız. Bizim sesimizi duyuracaksınız.
Sizlerden rica ediyorum. Lütfen bizlere destek olunuz. Bizler zor şart altında yayın yapmaya çalışıyor ve sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Siz değerli takipçilerim, bugüne kadar yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ve selam ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz ki bu ülkenin evlatlarının üstündeki evlatlarının üstündeki dönen oyunu şu anda bizler bozacağız. Hep birlikte beraber bozacağız. Sizlerden, kamuoyundan ve Türk milletinden basına sahip çıkmaya ve yanımızda olmanızı arz ediyorum. Biliyorsunuz ki medya sektörü gün geçtikçe zorlaşmakta ve can çekişmektedir. Siz değerli takipçilerim, abilerim, ablalarım, sosyal medyadan, Facebook'tan, Instagram'dan bizi takip eden herkese teşekkürlerimi, selamlarımı, saygılarımı sunuyor ve yayını burada sonlandırıyorum.